Söylesene, sana diyorum, kaldır kafanı, duy beni, al üstüne söylenenleri. Sen de biliyorsun sesin nereden geldiğini. Duaların kabul oldu diye mi kaçırıyorsun ok gözlerini? Yoksa işe yaradı mı şeytanın vesveseleri? Kafanı kaçırınca, boynunu bükünce öyle saklandığın belli olmuyor mu sence? O kalbine giden yolları açtı diye mi? Şüpheni aldı, kaldırdı, hidayet verdi diye mi yoksa? Ettiğin duaları duydu, şükürlerini kabul saydı diye mi? Ayırmak istiyorsun
Ondan kendini.
Bozuk yolları, engebeleri, setleri, tüm o engelleri önünden aldı, çekti, kaldırdı diye mi?
Söylesene.
Neden gizleniyorsun ondan böyle? Yoksa aklın aklını inandırdı da kanmak daha mı iyi böyle?
Söylesene.
Gürül gürül gelip sessiz sessiz kaçmak da ne böyle? Ondan gelmediyse onca hikmet sana, gelir onun huzuruna sonra gitmek düşünce akla.
Geldiği gibi gider her isteyen kul.
O gelmek isteyene de
Gitmek isteyene de
kabul verir. Çünkü o
merhametlilerin merhametlisidir.
hep verir, hep, hiç almaz. O yüzden bu gelgitlerde dileyen, isteyen herkes geldiği gibi gider. Rızkına güvenen, malına, mülküne sarılan, dünyaya tutulan, unutan her kul bir gün gelir doyunca karnı, ısınınca yatağı, emin olunca korkusuzca son kez bir şey daha ister ondan.
Ondan gitmektir istenen. O da kabul olur. Bu dua da sonunda.
Artık zamanıdır şimdi kalplere atılacak mühürler, körlenecek düğümler, duygular geri çekilecek, setler kurulacak bir sağdan, bir soldan, önlerinden ve arkalarından. Kandı mı işte buna insan? Verdiğini geri almayı da bilir yüce Yaradan ve onlardan zalimler diye bahseder. Zalimler. Al üstüne söylenenleri, sana diyorum, kaldır kafanı.
Duy onu.
Duy.